Squid Game dizisi yaklaşık bir ay önce ikinci sezonuyla yeniden izleyenleriyle buluştu. Merakla beklenen ikinci sezon kimilerini büyülese de bir kısım izleyiciyi de hayal kırıklığına uğratmış durumda. Peki ikinci sezon beklentileri ne kadar karşılayabildi? Gelin detaylı bir şekilde inceleyelim. Birinci sezonun sonunda ana karakter Gi-hun'un oyunları organize eden güce karşı koyma isteğiyle yeni bir yolculuğa çıkışına tanık olmuştuk. İkinci sezon bu anlatımın doğrusal bir devamı olarak başlıyor. Gi-hun'un hem oyunların ardındaki karanlık yapıyı ortaya çıkarmak hem de kayıpların intikamını almak için mücadelesine odaklanıyoruz. Oyunları organize eden Front Man karakterine daha fazla ağırlık verilmiş ve hikaye onun motivasyonları ve geçmişi üzerinde derinleşmiş. Squid Game'in ikinci sezonu görsel olarak ilk sezon kadar etkileyici. Mekan tasarımları, renk paletleri ve oyun sahnelerinin kurgusu çarpıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu sezon oyunların daha karmaşık ve yaratıcı olduğu bir yapım sunmuş. Ancak bu karmaşıklığın bazı sahnelerde gereksiz bir kafa karışıklığı yarattığını da belirtmek gerekiyor. Müzik kullanımı birinci sezondaki gibi yine çarpıcı ve atmosfer yaratımında büyük rol oynuyor. Gerilimi yüksek sahnelerde kullanılan minimalist melodiler ve ani ses efektleri izleyiciyi ekrana kilitlemeyi başarıyor. Squid Game'in birinci sezonunun en büyük başarılarından biri kapitalizm, gelir eşitsizliği ve insan ahlakı gibi konulara cesur bir şekilde dokunmasıydı. İkinci sezon da bu geleneği devam ettiriyor. Ancak bu kez vurgu bireysel özgürlükler ve sistematik adaletsizlikler gibi konulara kaymış gözüküyor. Bazı izleyiciler dizinin bu mesajları fazlasıyla belirgin bir şekilde ilettiğini ve anlatımın bazı noktalarda didaktik bir tona bürünüp seyir keyfini düşürdüğünü belirtiyor. İkinci sezon çok büyük bir beklentiyle karşılandığı için eleştirileri de açık. Bazı izleyiciler hikayenin fazla dallanıp budaklandığını ve odak noktasını kaybettiğini düşünüyor. Oyunların karmaşıklaşması hikayenin temposunu zaman zaman yavaşlatıyor ve gereksiz sahnelerle dolup taşmasına neden oluyor. Öte yandan karakterlerin motivasyonlarının yeterince derinlemesine işlenmediği noktalar da var. Bu durum hikayenin bazı bölümlerinde izleyiciyi duygusal anlamda tam olarak yakalayamamasına sebep oldu. İlk sezondaki karakterlerin izleyicide daha çok iz bıraktığı şeklinde yorumların da ağırlıkta olduğunu belirtelim. Şimdi gelelim en çok merak edilen konuya. Squid Game'in ikinci sezonunda da tıpkı birinci sezonda olduğu gibi önemli ipuçları vardı. Hatta bunların bazıları ipucunu geçti, bayağı kör göze parmak sokarcasına yaptılar. Öncelikle balıkçı Kaptan Park'tan başlayalım. Açıkçası kaptanı ilk gördüğümde şüpheyle yaklaştım. Front Man'in kardeşi adayı aramaktan vazgeçtiğini söyleyince kaptanın bunun nedenini sorgulaması ve gösterdiği tepkiler kaptandan şüphelenmemiz için bence izleyiciye verilen ilk ipucuydu. Bir diğer ipucu da adaya ulaşan ekip mahzenin kapısını açtıktan sonra yaşanan patlamada Kaptan Park'ın yanında bulunan ekiptekiler irkilirken Park'ın sakinliği dikkat çekiyor. Bu durum onun bu olaydan haberdar olduğunu ve patlamanın planlı olduğunu gösteriyor. Yunho kaptana Gi-hun'un üzerinde bir takip cihazı olduğunu söylediğinde kadraja giren görüntüde kaptanın düğmelere bastığı görülüyor. Kaptanın bu hareketiyle frontman'e sinyal gönderdiği ve Gi-hun'un üzerindeki takip cihazının Kaptan Park'ın ajanlığı sayesinde bulunduğu düşünülüyor. Ve tabii ki Kaptan Park'ın frontman'le ilişkisi. Tüm bu ipuçlarının ardından Kaptan Park'ın Frontman'le ilişkisi olmadığını düşünemeyiz. Frontman ilk sezonda kardeşi Yunho'yu öldürmek yerine kolundan vurmuştu. Kardeşinin yeniden peşine düşeceğini çok iyi biliyordu ve hem kardeşini korumak hem de onu Squid Game adasından uzak tutmak için Kaptan Park'ı görevlendirdi. Kaptan Park Yunho'yu kurtarsa da aslında Frontman'in ajanıydı. Ayrıca kaptanın iki yıl boyunca Yunho'yu yanlış yönlendirerek adayı bilerek bulmamasını sağlaması da onun Frontman'in adamı olduğuna dair önemli bir işaretti. Bildiğiniz gibi Squid Game'de muhafızların bir kısmı organ kaçakçılığıyla uğraşıyor. Ee, bir teoriye göre Kaptan Park adanın uzak konumu nedeniyle organların taşınmasında kilit bir rol oynuyor. Dalgıçlar organları topladıktan sonra onları yüzerek yakındaki bir adaya veya gemiye getiriyor ve burada Kaptan Park devreye girerek organların taşınmasını sağlıyor. Balıkçı kimliği ise bu operasyon için mükemmel bir örtü sağlıyor ve kimse ondan şüphelenmiyor. Gelelim şimdi esas karakterimiz Frontman'e, yani oyundaki adıyla Oh Yeon-il. Asıl ilginç olan tarafı ise O soyadı. Bu soyadı dizinin ilk sezonunda oyunun yaratıcısı ve kurucusu olan Oh Il-nam ile aynı. Parantez içinde söylememizde fayda var. Kore'de soy isimleri başa yazılıyor. Yani bizdeki gibi soy isimleri sonda değil, orada soy ismi başa yazılıyor, ardından isim geliyor. Daha fazla dağıtmadan devam edelim. Frontman kendisini oyunda oyunculara Oh Yeon-il diye tanıtıyor. Soy isimlerinin aynı olması İlnam'ın Frontman'in babası olduğu yönünde değerlendiriliyor. İkinci sezonda Frontman'le ilgili en başından beri önemli ipuçları verildi. Frontman'in oyunlara yeniden katılarak ve Squid Game'i çökertmek isteyen Gi-hun'un planlarını alt üst edebilmek için ona dost gibi yaklaştığını hepimiz biliyoruz. Hatta bazen izlerken acaba o da mı bu işe son vermek istiyor diye düşünmedik değil. Ancak Frontman'in birinci sezondaki İlnam'a nazaran daha gaddar biri olduğunu henüz ilk oylama sırasında gördük. Oyuna devam edip etmemek için yapılan ilk oylamada son oyu kullanan Frontman, oyunculara evlerine gitmesi için bir şans vermek yerine oyuncuların kalmasını sağladı. Hatırlarsanız ilk sezondaki oylamada İlnam oyunların devam etmemesi yönünde oy kullanmış ve oyuncuların evlerine gitmesi için bir şans daha vermişti. Frontman'in Squid Game'e katılmasının arka planında tıpkı diğer oyuncularda olduğu gibi çaresizlik ve parasızlık yatıyor. Frontman hasta ve hamile eşini kurtarmak için borç alıyor. Ancak borç aldığı kişiler yüzünden polislik mesleğinden atılıyor. Sonra da oyunlara katılıp kazansa da Eşinin ölümünden sonra Squid Game adasında kalarak önderliğe kadar yükseldiği düşünülüyor. Üçüncü sezonda Front Man'in merak edilen hayatını ve Squid Game macerasının nasıl başladığını öğreneceğiz diye düşünüyorum. İkinci sezonda ilk sezonun aksine Squid Game adasındaki muhafızların hikayelerini de öğrenme fırsatımız oldu. Muhafızlar da tıpkı oyuncular gibi ekonomik sorunlar yaşayan ve borçlarından kurtulmak isteyen çaresizlerden oluşuyor. Peki muhafızlar nasıl seçiliyor? Bununla ilgili net bir ipucu olmasa da bir tahmin var. Oyuncu avcısı Dakshi oyununda karşındakilerden mavi ve kırmızı arasında tercih yapmasını istiyor. Bunun sorulması tesadüf değil. Hatırlarsanız Gi-hun maviyi seçiyor ve oyuncu olarak Squid Game adasına giriyor. Kırmızıyı seçenlerin ise muhafız olarak oyunlara alındığı düşünülebilir. Gelelim on bir numaralı muhafızımız, yani Kuzey Koreli Kang Neul. Yine hatırlarsanız birinci sezonda sıfır altmış yedi numaralı yine Kuzey Koreli Kang Sebayo vardı. İkinci sezondaki on bir numaralı muhafızın ilk sezondaki sıfır altmış yedi numaralı oyuncuyla kardeş olduğu yönünde bazı kehanetler var. Bu ayrıntıyı yalnızca diziyi orijinal dilinde izleyenler yakalayabildi. Kuzey Kore aksanı Güney Kore aksanına göre daha farklı. Bu iki karakter Kuzey Kore aksanlarını sadece aileleri ve güvendikleri insanlarla konuşurken kullanıyor. Yabancıların yanında ise dikkat çekmemek için Kuzey Kore aksanlarını gizleyerek Güney Kore aksanlarıyla konuşuyorlar. Şüphesiz ki senaristlerin bu tercihi tesadüf değil. Ayrıca birinin adının gün doğumu, diğerinin adının ise gün batımı anlamına gelmesi dikkat çekiyor. Son olarak iki karakterin de kendi sezonlarında aynı adamla konuşması bu iddiayı güçlendiriyor. Yine on bir numaralı muhafızın iki yüz kırk altı numaralı oyuncuyla kurduğu bağ da ikinci sezonun dikkat çeken ayrıntılar arasında yer aldı. İsyan bastırıldıktan sonra iki yüz kırk altı numaralı oyuncu karşısındaki üçgen maskeli yani on bir numaralı muhafıza lütfen öldürme, kızım çok hasta diyor. on bir numaralı muhafız iki yüz kırk altı numaralı oyuncuya ateş etse de gerek silahı doğrulttuğu yer gerekse de tek el ateş etmesi onu öldürmediğini gösterebilir. Hatta belki de o gelen ateş sesi onun silahından bile çıkmadı. Gerçek hayatta Luna Park'ta çalışan on bir numaralı muhafız iki yüz kırk altı numaralı oyuncunun çocuğuna karşı sempati besliyordu. Bu sebeple iki yüz kırk altı numaralı oyuncuyu kurtarmış olabileceği yönünde çeşitli kehanetler var. Ancak asıl ilginç detay on bir numaralı muhafızda oynayan Park Ki-young'un sosyal medya hesabından dizinin setinden paylaştığı bir fotoğrafla ortaya çıkıyor. Sandalyede mola verdiği anları paylaşan Young'un arkasındaki muhafız ise oldukça dikkat çekici. Söz konusu muhafızın oyuncu iki yüz kırk altıya benzediği yönünde çok sayıda yorum gelince Young paylaştığı fotoğrafı sosyal medya hesabından kaldırıyor. on bir numaralı muhafızın isyan bastırıldıktan sonra tek el ateş ettiği iki yüz kırk altı numaralı oyuncuya pembe üniforma vererek onu kurtardığı düşünülüyor. Gelelim ikinci sezonun en akılda kalan karakterlerinden biri olan Thanos'a. Yeşil Işık Kırmızı Işık oyununda Gi-hun oyuncuları uyarırken Thanos babasından bahsediyor ve babasının beynine bir böcek yerleştirildiğine inandığını anlatıyor. İkinci sezonun başında Gi-hun'un kulağının arkasına yerleştirilen çipi çıkardığını hatırlayın. Daha fazla merak uyandırmadan anlatıyorum.
Thanos'un babasının geçmişte Squid Game'e katıldığını ancak ilk oyundan sonra yapılan oylamanın ardından evine dönüp bir daha Squid Game'e geri dönmediğini düşünebiliriz. Biliyorsunuz ki ilk sezonda oyuncular oylamadan sonra evlerine gitmiş, çoğunluk Squid Game'e geri dönse de aralarında dönmeyenler de olmuştu. Thanos her ne kadar babasının kafayı yediğini düşünse de aslında babasının ilk oyunda gördükleri ve kafasına yerleştirilen çipten dolayı akıl sağlığını yitirdiğini söyleyebiliriz. Yani bu durumda Thanos'un babası eski bir Squid Game oyuncusu diyebiliriz. Oyunda yer alan V I P'ler. Squid Game'in ikinci sezonundaki bazı oyuncuların V I P'lerden olduğu iddiaları çok konuşuldu. Özellikle yüz ve yüz yirmi beş numaralı oyuncuların V I P olduğu dile getirildi. Ancak asıl sürpriz bu ikisinden ziyade üç yüz seksen sekiz numaralı oyuncuda. Yeşil ışık kırmızı ışık oyunundan sonra yapılan oylamada anons edilen üç yüz seksen sekiz numaralı oyuncu ile ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkan üç yüz seksen sekiz numaralı oyuncunun aynı olmadığı net bir şekilde görülüyor. Dizinin hayranlarına göre üç yüz seksen sekiz numaralı Daeho bir V I P ve Squid Game'e ikinci oyundan itibaren katıldı. Hatırlarsanız bir sahnede Daeho adının Korece'de büyük kaplan anlamına geldiğini söylemişti. V I P'lerin hayvan maskesi taktığını hatırlayalım. İlk sezonda kaplan maskesi takan bir V I P, Squid Game adasına sızan Yunho tarafından etkisiz hale getirilmişti. Daeho'nun kaplan maskeli V I P'nin yerine geçtiği düşünülüyor. Finaldeki çatışmada Daeho'nun rastgele ateş etmesi, fazlasıyla korkması ve mühimmatları getirememesi isyanı bastırmak istediği için şeklinde yorumlanıyor. Tabi belirtmekte fayda var. Bunların hepsi dizinin fanları tarafından ortaya atılan yorum ve kehanetler. Bir diğer iddia da yüz numaralı oyuncu hakkında. Bildiğiniz gibi yüz numaralı oyuncu sürekli oyunların devam etmesini istiyor ve on milyar won da borcu var. Bu oyuncunun da V I P olduğu şeklinde bazı yorumlar dönüyor. Buna dayanak olarak yüz numaralı oyuncunun oyunları durdurmak isteyen Gi-hun'a karşı durmak için katıldığı söyleniyor. Bir diğer teori ise bir önceki Squid Game'de yüklü bir miktarda bahis yapıp kaybettiği için oyunlara katıldığı yönünde. Squid Game'deki V I P'lerin ultra zengin olduğunu düşünürsek on milyar won borç onlar için aman aman bir para değildir yani. O sebeple yüz numaralı oyuncu hakkındaki iddia aslında birazcık suya düşüyor. Benzer bir iddia da yüz yirmi beş numaralı pısırık oyuncu için atılıyor. Neymiş efendim? yüz yirmi beş numaralı oyuncu Park Min-soo'yu canlandıran Lee David ile birinci sezonda V I P üçü oynayan David Lee isimleri aynıymış. Aslında burada bir benzerlik durum var. Bu iki karakter de iki farklı oyuncular tarafından canlandırıldı. Dolayısıyla yüz yirmi beş numaralı oyuncunun V I P üç olduğu iddiası asılsız gibi gözüküyor. V I P'lerle alakalı şöyle bir ayrıntıyı daha aktaralım. V I P'lerin çoğu Amerikalı gibi görünse de geyik maskeli V I P Çin aksanıyla, kartal maskeli V I P ise Fransız aksanıyla konuşuyor.
Yine en başa dönüp kapanışı Frontman'le yapalım. Hatırlarsanız videonun başında e, Frontman'i ilk sezonda oyunların yaratıcısı olan O İlnam'ın oğlu olabileceğini söylemiştik. Bu teoriler dizideki bazı sahneler ve karakterler arasındaki bağlantılara dayanıyor. Bu teorinin dayanaklarından biri de süt tercihi. İlk sezonda Gi-hun'un sade süt yerine çikolatalı süt istemesi üzerine İlnam oğlunun da sade sütü sevmediğini ve bu yüzden sık sık azar işittiğini söylemişti. İkinci sezonda Frontman sade sütü içmediğini söyleyerek sütünü başka bir oyuncuya vermişti. Bu benzerlik izleyiciler arasında Frontman'in İlnam'ın bahsettiği oğlu olabileceği yönündeki spekülasyonlara yol açtı. Ailevi bağlantılara gelecek olursak bizim ilk sezondan itibaren kardeşinin peşinden koşan, yani Frontman'in peşinden koşan, Inho'nun peşinden koşan Yunho'nun annesi Inho'yu üvey oğlu olarak tanımlıyor. Bu da Inho'nun farklı bir babaya sahip olabileceği anlamına geliyor. Ayrıca Inho'nun oyunlara katılmak için Oh Yeon-il ismini seçmesi ve İlnam soyadının O olması aralarındaki olası bir baba oğul ilişkisini destekleyen başka bir unsur olarak görülüyor. Bu teoriler dizideki belirli sahneler ve karakter detaylarına dayanıyor olsa da şu ana kadar resmi bir doğrulama bulunmuyor. Dizinin gelecekteki bölümleri ve yapımcıların açıklamaları bu teorilerin doğruluğunu netleştirebilir. Peki Frontman oyunlara neden katıldı? İlk katılışından bahsetmiyorum burada. İkinci sezonda Frontman oyunlarda neden vardı? Birincisi zaten hani Gi-hun'un planlarını alt üst edebilmek için vardı. Yani bu çok belliydi. Başta bir hepimiz aldandık. Hani acaba o da mı bunu sonlandırmak istiyor falan dedik ama isyan bastırıldıktan sonra ki her şey onun kontrolü altındaydı. Gerçek yüzünü zaten hepimiz bir kez daha görmüş olduk. Ama bence burada asıl önemli ayrıntı, birinci sezonda hatırlarsanız Frontman'in babası olduğu söylenen İlnam'ın bir sözü vardı. Çünkü izlemek bizzat oynamaktan daha eğlenceli olamaz. Frontman e, birinci sezonda oturuyordu, oyunları izliyordu, viskisini dolduruyordu, müziğini açıyordu. Sadece izliyordu mesela ve tek başınaydı. Tek başınaydı. Bir şey paylaşabileceği, duygusunu, sevincini ya da üzüntüsünü konuşabileceği etrafında kimse yoktu. Önderdi e, ve zirvede tek başına yalnız bir adamdı. O yüzden ben ikinci sezonda aslında Frontman'in oyunlarda olma sebebini birazcık İlnam'ın bu sözüne ve Frontman'in o izleyici rolünden sıkıldığı için oyunlara katıldığını düşünüyorum. Bir de hatırlarsanız ikinci sezonda kırmızı ışık yeşil ışık da yoktu. Kırmızı ışık ve yeşil ışıkta da izleyiciydi. Tek başınaydı yine. İkinci sezonda Frontman oyunlara ikinci oyunla beraber katılıyor. Yani altı bacaklı pentatlondan itibaren oyunlarda görürüz. Yani bir oylamada ilk kez karşımıza çıkıyor. Daha sonra da altı bacaklı pentatlonda gerçek bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle altı bacaklı pentatlonda diğer oyuncuları izlerken Frontman'in heyecanını görebiliyoruz. Yani aslında ne kadar oyunun kurucusu, yaratıcısı da olsa bizzat oyunun içinde olduğu için o eğlenceye kendisini kaptırıyor diye düşünüyorum ben. Kendisi bildiğiniz gibi bir topaç çevirmek zorundaydı. İlk üç dört denemesi başarısızlıkla sonuçlandı. Çünkü solak olmasına rağmen ısrarla sağ elini kullanıyordu. Son sıradaydı zaten, e, geçeceğini de zaten çok iyi biliyordu. Hem birazcık gerilim katabilmek hem de daha fazla eğlenebilmek adına ben bunu yaptığını düşünüyorum. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Farkındayım, biraz uzun bir video oldu. Bazı yerleri de doğaçlamayla geçti. Ancak tek solukta izleyebileceğiniz bir içerik çıkarmayı arzuladım. Yani uzun olmasının sebebi bu. Üçüncü sezon kehanetlerini de sıkıştırmayı çok istedim. Fakat sizi de daha fazla alıkoymak istemiyorum. Bu ve bunun gibi içeriklerin devamı için destekleriniz benim için çok önemli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunun üstüne abone de olursanız tadından yenmez. Öneri ve eleştirilerinize her zaman açığım. Kalın sağlıcakla.